Selamlar herkese. Fizik Arenası kanalına hoş geldiniz. Kanalımızın da bir Instagram hesabı vardır. Fizik Arenası. O hesabı takip ederseniz seviniriz gençler. Şimdi serbest düşme konusuna başlıyoruz. Burada bir uyarıda bulunayım. Normalde serbest düşme deyince aklımıza sadece şu olay gelecek. Cismi serbest bırakıyorsunuz. Yani bu cismin ilk hızı sıfır. Bu şekilde gidiyordu. Biz buna eskiden sadece buna serbest düşme diyorduk. Şimdi burada artık buraya iki olayı daha ekledik. Yukarıdan aşağıya doğru attığınız bu cisimler de yine serbest düşme ekledik. Aşağıdan yukarıya atılan cisimler de yine artık hepsi serbest düşme oldu. Yani serbest düşme deyince artık 10. sınıflar için bu üç olay akla gelmesi lazım. Eğer içinizde şu anda 11'lerden izleyen varsa onlar için serbest düşme sadece şu baştaki anlattığım olay olması gerekiyor. Şimdi ilk hızsız serbest düşme. Yani ne yapıyoruz burada? Bakın 1, 2, 3 şeklinde görüyorsunuz değil mi? Ben her üçü için de ayrı bir video çekeceğim sizlere. Şu andaki anlattığım olay birinci olay. Yani ilk hızsız. Bakın ilk hızı sıfır. Yani cisimler ne yapacağız? Atmayacağız. Yani ne yapıyor burada hareketli? Serbest düşme hareketi yapıyor ve cismin ilk hızının sıfır olacağını unutmayın gençler, tamam mı? İlk hız sıfır. Şimdi başlayalım konumuza. Hava sürtünmelerinin önemsenmediği ortamda belli bir yüksekten serbest bırakılan veya ilk hızla atılan cisimler serbest düşme hareketi yapar. İşte yeni gelen olay burası oldu sizler için 10. sıfırda. Serbest düşen cisimlerin tamamı yer çekimi kuvveti, pardon yer çekimi ivmesine sahiptir. Şimdi yer çekimi ivmesinden kastımız ne burada? Onu söyleyelim. Şimdi cisimleri biz serbest bıraktığımız zaman yere düşüyor değil mi? Neden yere düşüyor? Çünkü ağırlık bunları çekiyor. Yani ağırlığın diğer ismi nedir? Bakın bu G neymiş? Bu G ağırlıktır gençler. Ağırlığın diğer ismi yer çekimi kuvvetidir. Yani serbest bırakılan cisimler yerin bu cismi çekmesinden dolayı aşağı doğru düşer. Biz buna yer çekimi kuvveti diyoruz, ağırlık diyoruz ve G ile gösteriyoruz. Vektörel büyüklüktür. Ve yönü her zaman aşağı yönlü olacak gençler ağırlık. Dolayısıyla burada bu cisimlere yer çekimi kuvveti etki ediyorsa bundan dolayı ne yapacak? Yer çekimi ivmesine de sahip olmuş olacak. Yani hiçbir zaman burada ağırlık sıfır olmaz hareketi boyunca ve yer çekimi ivmesi de hiçbir zaman sıfır olmaz. Yorum soruları gelirse bu bilgiyi kullanırsınız. Bizi ilgilendiren kısım burada yer çekimi ivmesidir gençler. Onu şurada anlatalım sizlere. Şimdi cisimlere biz ağırlık etki eder dedik ya. Bu arada ağırlığın formülü nedir? M çarpı G'dir. Şimdi şöyle bir formül var gençler. F eşittir M çarpı A. Sizler daha görmediniz ama belki bilenler vardır. Burada kuvvet, yani siz bir cisme kuvvet uygularsanız M kütleli cismin ivmesi olur. A neydi? İvmeydi. Bunu önce konulardan biliyorsunuz. Dolayısıyla bu formülü yerine yazdığımız zaman burada M çarpı A. Ağırlık yerine de M çarpı G yazarsak M'ler gider. Ne kalır burada? A eşittir G kalır. Bunun da değeri 10'dur. Yani bizim hareket boyunca bakın atışların tamamında veya serbest düşmenin tamamında düşeyde ivme her zaman 10 olacak gençler, tamam mı? Burada 10 yazıyor. Burada ivmemizi ne yapıyoruz? Hep 10 oluyor. Yani burada 3 farklı nokta sormuşlar sizlere K, L, M. Bakın aşağı doğru indikçe hızı ve ivmesi ne olur derlerse hemen birazdan soru gelecek. Ne yapar? Cismin hızı artar ama ivmesi yerçekim ivmesine eşittir. O da zamanla değişmez eğer sorularda gelirse karşımıza. Burada bir şey daha dikkatini çekti mi? Şurada ne oldu gençler bakın. Ne oldu bakın. Şurayı büyütüyorum. M çarpı G eşittir M çarpı A yazdığımız zaman M'ler sadeleşti mi? Evet. Dolayısıyla ivme cismin kütlesine bağlı değildir. Ne zaman? Bakın bizim bu anlattığımız şeylerin hepsi hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamlar için geçerlidir. Yani günlük hayatta bunu karıştırmayın. Yani bizler günlük hayatta serbest bıraktığımız cisimler cismin şekline, işte genişliğine falan bağlıdır. Ağırlığına bağlıdır. Ama hava sürtünmesi olmasaydı eğer burada cismin kütlesine bağlı değil. Bununla ilgili YouTube'da bir video var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Havası alınmış bir çok büyük bir oda düşünün. Orada tüy tanesiyle bowling topunu aynı anda serbest bırakıyorlar. İkisi de aynı anda aynı yere gelmiş oluyor. İzlemenizi tavsiye ederim. Yorumların başına sabitliyorum. Mutlaka izleyin gençler. Biz burada ne söyledik? Bu cisimlerin ivmesi her zaman yerçekim ivmesine eşit miydi? Evet, yani burada cismin konumundan bağımsızdır. Kütlesinden bağımsızdır. Her zaman ivmesi 10 olacak gençler. İvme neydi? Bir saniye hızdaki değişimdi. Yani bir cismin hızı eğer sıfırsa mesela buradan şurada bakın serbest bıraktık. Cismin hızı 0. Bir saniye sonra hızı ne olacaktır? 10. Bir saniye daha geçerse 10 daha artar 20. 10 daha artar 30 olur. Yani her bir saniye hızı 10, 10 artacaktır. Tabloda bakabilirsiniz. Mesela başlangıçta cismin hızı 0, serbest bıraktık. Birinci saniyede hızı ne oldu? 10. İkinci saniyede hızı 20. Üçüncü saniye 30. Dördüncü saniye 40. Böyle 10, 10 artırırsınız gençler. Ve dikkat edin, hareketi boyunca ivme hep sabit oluyor. Hatta bunu şuna da söyleyebiliriz, yani ilişkilendirebiliriz. İvme her zaman sabit miydi? Evet, yani bunu eğer sayısal sorular gelmezse karşımıza T anında V hıza ulaştıysa 2T anında 2V hıza ulaşır. 3T anında 3V hıza ulaşması lazım. Şimdi gelelim en çok sıkıntı yaşadığınız kısımlardan birine. Burada konu aslında çok kolay gençler, zor değil ve hatta atışların temelini oluşturuyor burası. O yüzden serbest düşmeyi mutlaka iyi bilmeniz lazım. Burada kaçıncı saniyede hangi konuda olur? Bu sayılar nereden geliyor? Bu sayılar şuradan geliyor aslında. Normalde bizim hareket formülünde şöyle bir formülümüz vardı. X eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kare diye formülümüz vardı. Şimdi biz ne yaptık burada? Belli bir yükseklikten cismi serbest bıraktık. H yüksekliğinden M kütleli cismi serbest bıraktık diyelim.
Dolayısıyla x gördüğümüz yer burada artık h yazıyoruz ve cismi serbest bıraktık ya, bu cismin ilk hızı 0 mı oldu? Evet. Dolayısıyla burada siz burada şuraya 0 yazarsanız burası gider mi? Evet, gitti. Peki 1 bölü 2. Şimdi ivme her zaman yerçekimi ivmesine eşitti. Dolayısıyla G çarpı T kare şeklinde yazdık. Ve G'nin değeri de her zaman 10'a eşitti. Dolayısıyla burada yerine koyarsanız 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı T kare yazarsanız buradan bizim meşhur formülümüz ortaya çıkar. H eşittir 5T kare. Bu formülü bileceksiniz gençler. Bütün soruları bu formülle yapacağız. Yani zaten iki tane bilgi kullanıyoruz. Birincisi ivmenin 10 olması, ikincisi H eşittir 5T kare. Şimdi bu H eşittir 5T kare yerine koyarak bakalım kaçıncı saniye nerede oluyor, bunları bulalım. Siz de notlarınızı alabilirsiniz. Burayı sürekli kullanacağız. H eşittir 5T kare formülünde eğer bir cismin serbest bırakıldıktan sonra bir saniye geçtiğini biliyorsak yerine koyarsak burada H eşittir 5T karede, hatta ya bir daha yazalım formülü. 5 çarpı 1'in karesinde ne gelir? 5 gelir. Yani ne yapıyor? 1 saniye cisim, bakın burada oldu. 1 saniye cisim ne yaptı? 5 metre düşmüş oldu. Hatta bunu şuraya yazabiliriz bakın. Şurayı 5 metre şeklinde buluruz. T eşittir 2 yapalım. H eşittir 5T kare. 5 çarpı 2'nin karesi. Buradan ne gelir? Çarparsak 20 metre gelir. Yani 2 saniye sonunda bakın toplam ne yaptı? Eğer bir cismi serbest bıraktık 2 saniye geçti diyorsa bu esnada 20 metre düşmüştür. Ama dikkat edin, ikinci saniye değildir. 2 saniyede toplam 20'dir. Peki ikinci saniye sorulursa eğer ne olur? Bakın 2 saniye geçinceye kadar toplam 20 miydi? Evet. O zaman şurası 5 ise şuraya ne kaldı? 15 metre kaldı. Yani eğer size ikinci saniye sorulursa 15 metredir. 2 saniyede kaç metre düşmüştür denilse 20 metre yaparsınız. 3 metre için yazalım. Buradan ne gelir? 45 metre gelir. Yani 3 saniye boyunca ne yapar? 45 metre düşer. Peki 3. saniye ne olur? Onu da ekleyelim buraya. 3. saniyede bakın. Şurası toplam 27. Evet. O zaman 3. saniye ne yapar? Burası 25, pardon 45 olması için 25 olması gerekir. 4 saniyede yapalım. 4 saniye h eşittir 5T kare değerine koyduk. Buradan 80 metre gelir gençler. Yani ne yapıyor? 4 saniye boyunca düştüyse 80 metre düşmüştür. Peki 4. saniyede kaç metre yol almıştır derse o zaman ne yapar? Bakın dikkat edin nasıl gidiyor biliyor musunuz? 5, 15, 25, 35, 45 diye gidiyor. Yani bunların her bir saniye aldığı yolu bulmak çok kolaydır. Birinci saniyede 5 metre yol alır. İkinci saniyede 15 metre yol alır. Üçüncü saniyede 25. Dördüncü saniyede ne olur o zaman? 5, 15, 25, 35 şeklinde yazarsınız. Her bir saniye aldığı yollar bu şekildedir.
Yani herhalde anlaşılmıştır. Tekrar uyarıyorum. Soruyorum hatta sizlere. 4. saniyede aldığı yol kaç metredir? 4 saniyede aldığı yol kaç metredir? Eğer 4. saniye sorulursa 35 metredir. 4 saniyede kaç metre düşmüştür dersek 4 saniyede 80 metre düşmüştür. Peki 4. saniyedeki hızı nedir? Her bir saniye hızı 10'un artıyorsa 4. saniyedeki hızı 40 olması gerekir. Tamam, bunları bu şekilde ezbere bilmeniz lazım. Şu tabloyu ve şurayı ezbere bileceksiniz gençler. Yani burayı 5. saniyede isterseniz ekleyebilirsiniz. 5. saniyede yapar. Burası da 45 metre yapar. Hep 10'un ekliyorsunuz ilk baştakine. Şimdi burada konu kısmına da bakalım. Grafiklerde eğer kafanız karıştıysa ya hocam neden böyle yapıyor? Şöyle yapıyor gençler. Sizler yukarı yönü artı kabul ettiğiniz zaman bu cisim o zaman ne yapıyor? Eksi yönde hızlanıyor. Bir cisim hangi yönde hızlanıyorsa hız ile ivme o yönde oluyordu. Eksi yönde hızlandığı için burada ivme de aşağı doğru oluyor. Yani eksi yönde oluyor. O yüzden yerçekim ivmesinin değerini negatif şeklinde bu şekilde gösteriyoruz gençler. Eksi 10 şeklinde gösteririz ve yine eksi yönde hızlandığı için zaman çizgisinin altına göstermek gerekir. Hızı da 1. saniye 10, 2. saniye 20, 3. saniye 30 şeklinde yazıyoruz. Konum zaman grafiği hatırlıyorsanız eğer burada hızlanan cisimlerde genç K değil mi? Bu şekilde yapıyorduk. Yani şu artı yönde hızlanıyor. Bu ise eksi yönde hızlanıyor. Ne yapacak bizim hareketimiz? Eksi yönde hızlanacak ve şu tabloda gördük. 3. saniyede mesela ne yapıyordu? 3 saniye toplam 45 metre düşüyordu. Burada görüyorsunuz 3 saniyedeki konumu eksi 45'e ulaşmış oluyor. Evet, az önce söylediğim soru şimdi burada geldi. Bizler burada cismi serbest bıraktık. İlk hızı 0 ve hava sürtünmesi yok. Zaten çözeceğimiz soruların tamamında hava sürtünmesi olmayacak. Cismi ne yaptık? Serbest bıraktık. Yani ilk hızı 0 burada. İlk hızı 0 olacak şekilde serbest bıraktık diyelim artık yeni müfredata göre. Burada 3 noktadaki ivmeler nedir dersek ne söylüyoruz? 3 noktadaki ivmeler birbirine eşittir dersiniz. Peki hızı nasıldır? Serbest bırakılan cisim aşağı doğru inerken ne yapar? Sürekli olarak hızı artar. Dolayısıyla VM bu durumda en büyüktür. Sonra VL, sonra da VK diyebilirsiniz. Bir sonraki sorumuzda cismi ne yaptık? Hava sürtünmesinin olmadığı bir ortamda 80 metreden serbest bıraktık. Havada kalma süresi kaç saniyedir? Neydi formülümüz? H eşittir 5T kare. H yerine 80 yazarsak buradan T kare değeri 16 yapar. T'nin değeri 4 saniye çıkar. Yani dolayısıyla burada havada kalma süresini 4 saniye şeklinde bulmuş olduk. Yere çarpma hızı nedir? Şimdi mantıken de yapabilirsiniz. İvme neydi? İvme yerçekimi ivmesine eşitti. O da 10 metre bölü saniye kareydi. Yani her bir saniye hızı 10'un artacak. O zaman yere çarpma hızı ne olur derseniz burada son hızının 40 metre olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 10 saniye boyunca hızlanacak. Peki eğer bize formülle bulmamız söylenirse o zaman şöyle yaparsın. Şöyle bir formül var. V son eşittir V0 artı A çarpı T. Formülü yerine koyacak olursak son hızı bilmiyoruz. İlk hızı ne? Serbest bıraktık 0. A yerine 10 yazıyoruz artık. 10 çarpı 4'ten buradan da 40 metre bölü saniye hıza ulaşabiliriz.
Hava sürtünmelerinin önemsenmediği bir ortamda 125 metre yüksekten serbest bırakılan cismin ilk hızsız serbest düşme hareketi yapıyor. Buna göre serbest bırakıldıktan ilk 3 saniye sonraki hızı kaç metre bu saniye olur? Yine mantıken yapabilirsiniz. İvmemiz bizim hep 10 muydu? Evet. Her bir saniye hızı 10'un artacak. O zaman 3 saniyede kaç artar? 30 artar. İlk hızı 0'dı. Dolayısıyla o zaman son hızının burada 30 olduğunu mantıken bulabilirsiniz. Hocam ben yine formülle bulmak istiyorum diyenler V0 artı A çarpı T. Burası gitti. Yani dolayısıyla V son eşittir 10 çarpı 3'ten buradan hızını 30 metre bölü saniye bulabilirsiniz. İlk 4 saniyede kaç metre yol almıştır? Şimdi 4 saniyede aldığı yol nedir? H eşittir 5'te kare yerine koyuyorsunuz. 5 çarpı 4'ün karesi. Buradan da 16 gelir, 5 gelir. Buranın değerini 80 metre şeklinde bulabiliriz. Cevabımız neymiş? 80 metre. Ben C şıkkını ekleyeyim. 4 saniye sonra yerden yüksekliği kaç metredir derlerse. Şimdi ne yaptık? Cismi serbest bıraktık. Şuradan serbest bıraktık. Şimdi 4 saniyede 80 metrem düştü. Evet. Biz toplam ne kadar serbest bıraktık? Nereden ne kadar yüksekten? 125 metreden. Eğer bize sorsaydı 4. saniyede yerden yüksekliği nedir deseydi o zaman ne olurdu? 125'ten 80'i çıkartır 45 metre bulurduk gençler eğer sormuş olsaydı. Serbest düşme hareketi yapan cismin 3. saniyede aldığı yol x1, 5. saniyede aldığı yol x2'dir. Buna göre bunların oranı nedir diye soruyor. Neydi bilgi? 1. saniyede 5 metre. 2. saniyede 15 metre. 3. saniye 25 metre. 4. saniye 35 metre. 5. saniye 45 metre. Şimdi bize ne sordu? 3. saniye ile 5. saniye soruyor. O zaman x1 bölü x2'nin değeri buradan 25 bölü 45 çıkar. Buradan da sadeleştirirseniz 5'e bölürsek 5, 5'e bölürsek 9 şeklinde bulabiliriz. Aslında bunu size bir yoldan daha anlatabilirim gençler. Hız zaman grafiği düşününüz, tamam mı? Yani normalde eksi yönde aşağıda olması lazım ama hani ben bu sefer aşağıya artıyan kabul ediyorum. Görmeniz daha kolay olsun diye bu şekilde yapıyorum. T kadar sürede hızı V olursa işte 2T kadar sürede hızı 2V oldu. 3T kadar sürede 3V, 4T kadar sürede şunu şöyle büyütelim biraz daha 4V, 5T kadar sürede işte 5V oldu. Şimdi burada aslında şöyle bir kısa bilgi var. Birinci saniyede x kadar yol aldıysa bir sonrakinde 3x'tir. Bir sonrakinde 5x'tir. 7x, 9x şeklinde gider. Zaten buradaki sayılarla bununla orantılıdır gençler. Bakın 3, 5, 7, 9 görüyor musunuz? Hız zaman grafiğinin altına kalan alandan gelmektedir bu. Dolayısıyla burada 3. saniyede diğer 1, 2, 3 burası oldu. 4, 5 burası olduğu için buradan da ikinci yoldan da daha kolay bir şekilde aslında yapabilirdiniz.
Hava sürtünmelerinin önemsenmediği ortamda serbest düşme hareketi yapan cismin hareketinin son 2 saniyesinde 100 metre yol alıyor. Buna göre yere çarpma hızı kaçtır diye soruyor. Şimdi birinci saniyede neydi? Birinci saniyede 5 metre. İkinci saniyede 15. Bunlar metre bakın. Metre. Üçüncü saniye 25, 35, 45, 55, 65 böyle gider mi? Evet. Bakın son 2 saniyesini 100 diyor. Hangi iki sayının toplamı burada 100 yapar? Düşünün bakalım hangi sayı o? Şunlardan hangi ikisini toplarsak 100 yapar? Bunu düşünün. Ben buldum. Ne yapar bakın. Şu 2 saniye değil mi? Son 2 saniye bu olursa o zaman bu ikisinin toplamı ne yapıyor? 100 yapıyor. O zaman şurası 4. saniye. Şurası 5. saniye. Şurası da 6. saniye olmuş oldu. Dolayısıyla demek ki bu cismin havada kalma süresi ne kadardır? 6 saniyedir diyebilirsiniz. Buradan da yere çarpma hızı nedir dersek A çarpı T formülünde 10 çarpı 6'dan 60 metre bölü saniye bulunabilir. Başka bir sorumuzda hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda serbest düşme hareketi yapan KL cisimlerin havada kalma süresi sırasıyla T1 ve T2'dir. Buna göre T1 bölü T2 oranı kaçtır diye soruyor. Gençler şimdi bu kısmı ilk defa anlatıyorum sizlere. H eşittir 5T karenin sayısal olmayan sorular nasıl çözülür? Bunu anlatalım. Şimdi T kadar sürede H kadar düşerse 2T kadar sürede bu cisim ne yapar biliyor musunuz? T'nin karesiyle orantılı ya. T yerine 2T yazı karesini alırsanız burası 4H olur. 3T kadar sürede 9H olur. 4T kadar sürede 16H olur. 5T kadar sürede 25H olur gençler. Ve hızları da bunların eğer sorarlarsa burada T anında hızı V ise 2T anında hızı 2V olur. 3T anında hızı 3V olur. 4T anında hızı 4V olur. 5T anında hızı da 5V olur. Aslında burayı bir sayısal hani sorularda birkaç dakika öncesinde anlattık. Yani normalde bir saniye yere düşüyorsa 5 metre, 2 saniye yere düşüyorsa toplam 20 metre, 3 saniye boyunca düşüyorsa bakın boyunca düşüyorsa 45 metre. 80, 125 metre bulmadık mı? İşte bakın bunlar da aslında burayla orantılıdır. Tamam mı? Yani bakın 1, 4, 9, 16, 25 şeklinde gidiyor. Bilginiz olsun. Burayla orantılı şeklinde bunları yaptık. Şimdi bu tabloyu ezbere bilmeniz sizler için fayda sağlar. Sayısal olmayan sorularda kullanırsınız. Pratik yaparsınız burada. Mesela burada 4H mı gördük? Şuraya bakalım. H'a 4H mı? H'a 4H ise bakın pardon. H'a 4H ise o zaman süreler ne oluyor? T'ye 2T olmuyor mu? Evet. Yani biz buna T süre dersek burası ne yapması lazım? 2T kadar süre yapması lazım. Dolayısıyla T1 bölü T2'nin oranı burada oranlarsak 1T bölü 2T'den 1 bölü 2 şeklinde gelecektir. Tabii ki sınavda eğer sorulursa bu şekilde direkt yazmayın. Bu bilgiyi yazarsınız hocam. H eşittir 5T kareden dolayı zamanın karesiyle orantılıdır dersiniz ve bu tabloyu çizerseniz eğer yeşille yazdığım kısmını çizerseniz buradan sonucu puan kaybetmeden ulaşmış olursunuz.
Başka bir soruda yine benzer bir soru. Hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda K noktasına ilk hızsız bırakılan cisim serbest düşme hareketi yapıyor. K'dan L'ye gelme süresi T, L'den M'ye gelme süresi 2T olduğuna göre KL bölü LM oranı kaçtır? Şimdi bu soruyu iki farklı şekilde yapabilirsiniz. Birincisi az önceki gördüğümüz şu TH vardı ya, bu mevzuyla ilgili. T kadar sürede H kadar düştüyse dikkat edin, 2T demiyoruz. Tamamı ne kadar oldu? 3T kadar oldu. Dolayısıyla ne yapması lazım? 3T olduğuna göre burasının zamanın karesi orantılıydı ya. H eşittir 5T kare formülünden dolayı 9H şeklinde olması lazım. O zaman KL arasına siz H dediyseniz LM arasının toplam 9 olması için ne olması lazım? 8H olması lazım. Yani buraya o zaman KL yerine KL bölü LM'de KL yerine 1H yazarsınız. LM yerine 8H yazarsınız. Buradan oranlarsak 1 bölü 8 gelir deriz cevabına. Ve burada hani K noktasından serbest bıraktık. L noktasında B şıkkını yapıyorum şu anda. L noktasına gelince kadar T süre geçti. M noktasına gelinceye kadar 3T süre mi geçti? Evet. Şurada söyledim. Bakın T iken V hıza ulaşırsa 3T'de 3V hıza mı ulaşır? Evet. Dolayısıyla burada 3T anındaki hızının 3V kadar olması lazım dersiniz. Bu oranlarsak burayı 1 bölü 3 şeklinde cevaba ulaşırız. Bu yaptığım çözüm şu sayısal olmayan soruların çözüm mantığındaydı. Hocam ben bunu yapamıyorum, buradan yapamıyorum diyenler üzülmeyin. Sizler için de burada bir müjdem var. Şöyle yapıyorsunuz. Şimdi buraya bize T soruda. Burada 2T demedi mi soruda? Evet, o zaman ben şöyle yapayım. Şuraya 1 saniye dersem burası o zaman ne yapar? 2 saniye yapar. Yani o zaman K'dan L'ye 1 saniyede geldi. Peki K'dan M'nin tamamına bakmanız lazım. Niye? Çünkü V1'de burada V, yani L noktasında cismin hızı 0 değil. Tamamına bakarsınız. Tamamı için ne kadar süre geçti? 3 saniye geçti. Şimdi bizler ne yaptık? H eşittir 5T karede. Bu zamana 1 dersek 1 saniyede düşme mesafesine 5 metre dedik. Peki eğer zamana 3 derseniz ne oldu burada? 5 çarpı 9'dan 45 metre çıktı. Yani şuranın tamamına 45 metre dersiniz ve şurası da 5 metredir. Bu durumda şu kısım kaç metre olur? Burası 40 metre olur. Yani o zaman KL kısmına 5 metre, LM kısmına burada 40 metre dersek, sadeleştirirsek 1 bölü 8 şeklinde aynı cevaba ulaşırdınız. Yine B şıkkını yapalım. Şimdi L noktasına gelinceye kadar birinci saniyede mi burası? Birinci saniye burada. M noktası nerede? Üçüncü saniyede burada. Ve cismin ivmesinin biz hep 10 olduğunu söyledik. O zaman birinci saniyede hızına 10 dersek üçüncü saniyede ne yapar? Hızı 10, 10 arttı ya. Üçüncü saniyede hızı 30 yapar. Dolayısıyla burada V1 bölü V2'nin değerini 10 bölü 30'dan yine 1 bölü 3 şeklinde yapabilirdiniz. Yani ne yaptık? Değer verdik gençler. Bu sayısal olmayan sorularda değer verebilirsiniz. Eğer bu şu yöntemle yapamıyorsanız, eğer şuradaki anlattığımız yöntemle yapamıyorsanız değer verebilirsiniz.
Şimdi yine bu değer verilmemiş sorular geldi. Yine söylüyorum, H eşittir 5T kare. Bakın ne yapıyoruz? T kadar sürede H ise 2T kadar sürede zamanın karesiyle orantılı 4H. 3T'de ne yapar? 9H şeklinde yaparsın. Dolayısıyla 4H'ı gördük ya. 4H'ı görünce ne aklımıza gelecek? 2T süre gelecek. 9H'ı görünce 3T süre gelecek. Burayı oranlarsak ne yapar? 2 bölü 3 şeklinde cisimlerin yere düşme sürelerini bulmuş oluruz. Yine aynı olay. Bakın burada buraya V dedi. Buraya 3V dedi soruda. Artık şeyi okumaya gerek yok. Yani zaten ne anlatıyor? Hava sürtünmesinin olmadığı bir ortamda cisimleri serbest bırakıyoruz. İlk hızları olmayacak şekilde cisimleri serbest bırakıyoruz gençler. Soru bu şekilde ve bize yere çarpma hızlarının oranlarını vermiş. Bize yükseklikler oranlarını soruyor. Şimdi burada V hıza ulaşmış. Diğeri de 3V hıza ulaşmış. O zaman bunun için T kadar süre geçtiyse bunun için ne kadar süre geçti? 3T kadar süre geçti. Dolayısıyla T kadar sürede H ise şu formülden dolayı ters yazdık. H eşittir 5T kareden dolayı T kadar sürede H ise 2T kadar sürede zamanın karesiyle orantılı 4H, 3T kadar sürede ne yapar? 9H yapar. Dolayısıyla burada ne yapıyoruz hemen? Şuraya H1'e H dersek H2'ye burada 9H demek lazım. H1 bölü H2'nin oranı o zaman 1 bölü 9H'tan 1 bölü 9 çıkar sevgili öğrenciler. Şimdi öyle soru görebilirsiniz. Bir cismi serbest bırakırsınız burada. Serbest bıraktık ilk hızsız şekilde. K cismi T süre sonra X noktasına geldiğine göre bakın. T sürede buraya gelmiş. 2T sürede nerede olur diyor. Neydi bilgi? T kadar sürede H kadar düştüyse 2T kadar sürede ne yapar? 4H kadar düşer. O zaman sayacaksınız. 1, 2, 3, 4. Ne yapacak o zaman? Demek ki toplam 2T kadar süre geçtiği zaman burada 4H kadar düşmesi lazım. Yani bulması gereken yer T noktasının olması gerekir. Şimdi bir de test sorusu koyduk buraya. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda tenis topu, voleybol topu ve basketbol topu aynı yüksekten aynı anda serbest bırakılıyor. Basketbol topunun kütlesi en büyük, tenis topunun kütlesi en küçük olduğuna göre topların yere düşme süreleri arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Gençler burada cisimleri ne yapıyoruz? Aynı yüksekten serbest bırakmıyoruz mu? Evet. Ve aynı anda serbest bırakıyoruz. Evet. Ne söyledik? Cisimlerin kütlesine bağlı değildir. Dolayısıyla buradan hepsinin yere düşme süresi birbirine eşit olması gerekir. Evet, burada testin sonuna geldik. Güzel bir konu anlatımı olduğunu düşünüyorum. Yine de sorularınız varsa yazınız, talepleriniz varsa iletiniz. Dikkate almaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Hepinize iyi çalışmalar.